Herkesin duruşunu düzeltmesi ve anatomi kitaplarındaki gibi mi olması gerekiyor? Tabii ki de hayır. Ama birazdan sayacağım durumlarda duruşunu mutlaka düzeltmelisin. Eğer vücudunun görünüşünden ve duruşundan memnun değilsen, fit olmana rağmen göbeğin öne doğru çıkmışsa, boynunun arkasında hörgüçlü bir yapı oluşmaya başlamışsa duruşunu mutlaka düzeltmen gerekir. Çok fazla yürüdüğünde, ayakta ya da oturarak sabit bir şekilde zaman geçirdiğinde, belinde, omuzlarında ve boynunda ağrı oluşmaya başlıyorsa ve tüm vücudun yorgunluktan dökülüyorsa da bu da duruşunu düzeltmen gerektiğinin bir işaretidir. Spor yaparken yüksek işlevsellik ve güç performansını da arttırmak istiyorsan duruşunu düzeltmen gerekir. Çünkü eklemlerin doğru bir şekilde çalışması kas gücünü ve hareketliliğini artıracaktır. Eklemlerinin aşınma derecesini azaltmak istiyorsan da duruşunu mutlaka düzeltmen gerekir. Belde aşırı sapma olduğunda burada bel omurları kaymaya başlar ve burada zedelenmeler oluşur. Dizlerimiz aşırı büküldüğünde burada diz eklemlerinin ön ve arka tarafları da zedelenmeye başlar. Bu tarz durumları yaşıyorsan duruşunu mutlaka düzeltmen gerekir. Bana yorumlar kısmında az önce saydığım durumlardan hangisini kendinde gözlemlediğini belirtirsen bu sorunla birlikte çözüm bulabiliriz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kendine iyi bakmayı unutma. Görüşürüz.